Çarşamba fırsatlarında acaba neler var? Şok seviyoruz diyoruz. Şok markete gidiyoruz. yirmi iki Ocak yeni kataloğumuz geldi arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar. Kanalımıza abone olun. Yorumlarda bulunun arkadaşlar ve yirmi iki Ocak iki bin yirmi beşe başlıyoruz. Her hafta olduğu gibi Ankastre setle devam ediyoruz. Alpina Ankastre set peşin fiyatına altı taksit altı bin dört yüz doksan dokuz lira. Sinbo mikserimiz var bin yüz doksan dokuz. Su pompası var yüz otuz dokuz. El blender var bin yedi yüz doksan dokuz arkadaşlar. Tava yüz doksan dokuz, tencere dört yüz kırk dokuz ve bir küçük tencere daha, o da dört yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Kumsal'ın yanmaz yapışmaz tava sahan seti, tava set, sahan set. Bu ürünler arkadaşlar ta, e, set olarak üç yüz kırk dokuz lira. Derin tencere dört yüz kırk dokuz, karnıyarık tenceresi ise dört yüz yirmi dokuz lira. Has cevher tencere bin altı yüz doksan dokuz. Börek ve balık tavamız var dört yüz kırk dokuz. Tik tak dörtlü tava seti var arkadaşlar bin dört yüz doksan dokuz. Kulplu küvet var yüz seksen dokuz. Kristal sürahi yüz on dokuz. Cam tenceremiz var yüz lira. Sütlük demişler yüz on dokuz. Döküm kek kalıbımız da üç yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Çarşamba fırsatları yirmi iki Haziran'da başlıyor. Kalpli pijama takımı üç yüz doksan dokuz. Kadifeler yüz doksan dokuz. Çoraplarımız var altmış lira. Erkek pijama takımı üç yüz doksan dokuz. Kalpli terliklerimiz var yüz elli dokuz. Ribanalı bato silip geliyor. Tanesi seksen lira arkadaşlar. Kadın ribanalı silip ikili geliyor. Bunları da arkadaşlar yetmiş liradan alabilirsiniz. Peluş çorabımız var elli lira. Çorap simli marul çorap demişler arkadaşlar otuz lira. Konç komet çorap otuz beş lira. Simli çorabımız var kırk lira. Kadın patik kalpli babet kuzu kumaş denilmiş yüz kırk dokuz lira. Peluş kulaklık gelmiş iki yüz kırk dokuz. Yeniden peluş kulaklığımız var arkadaşlar. O da yüz yirmi dokuz lira. Belirtilmiş tüm kitaplarda yüzde kırk indirim yirmi iki Ocak'ta Şok Market'te arkadaşlar. Süet takı organizer çantası iki yüz doksan dokuz. Süet organizer yüz doksan dokuz ve büyük boy süet organizer ise yüz yetmiş dokuz lira. Gelelim abur cubura. Haftanın fırsatları yirmi iki Ocak'ta başlıyor. yüz on dokuz liraya kaşar peynirimiz var. Taze peynir yetmiş altı, inek peyniri seksen beş. Çilek aromalı yoğurdumuz var yirmi dokuz. Kase margarinler otuz dokuz lira arkadaşlar. Altılı paket margarin yüz kırk dokuz. Labnemiz var altmış lira. Olmazsa olmaz zeytinimizi de söyleyelim. yetmiş liradan satışta arkadaşlar.
Hemen detaylara bakalım. Balık Dünyası sardalya fileto doksan dokuz lira, dana ızgara köfte altmış dokuz, vanilyalı gofret otuz, marshmallow var, figürlü marshmallow yirmi lira arkadaşlar. Turşularımız var. Karışık turşu altmış dokuz, salatalık turşusu yetmiş dokuz, çavdar ekmeği, çavdar tava ekmeği kırk lira. Derenin çay rizesi doksan dokuz lira arkadaşlar. Şokamel olmazsa olmazımız kırk yedi lira. Biskrem on üç, Ülker atıştırmalık kırk lira. Yer, mıs-, yer fıstığı, mısır çerezi on sekiz, on yedi buçuk, on sekiz lira. Karışık kuru yemiş de elli beş lira arkadaşlar. Bunları aldık. Kasaya gidiyoruz. Kasada da indirimler devam ediyor. Süzme peyniri yetmiş, Torku bana da altmış dokuz, Albeni kuru-, kurabiyem otuz dokuz, Burn seksen beş, Slip ge-, gece hijyenik pet ise kırk beş lira arkadaşlar. Haftanın fırsatları bitmedi. Devam ediyor arkadaşlar. Gills şampuanlar yetmiş dokuz, deodorant ve Velvet Charm geliyor yüz doksan dokuz. Bebek bezleri de arkadaşlar ikili fırsat paketleriyle Şok Market'te olacak iki yüz elli dokuz lira. Deodorant çeşitleri doksan yedi lira. Tıraş köpüğümüz var elli beş lira. Klasik tıraş jelimiz var seksen üç lira. Cool tıraş krem var otuz dokuz buçuk kırk lira. Kolonya Cool geliyor, o da seksen sekiz lira arkadaşlar. Hızlı hızlı devam edelim. Verner'lerde indirim var. doksan üç buçuk doksan dört lira. yüz on liraya Mintax çamaşır suyumuz var. Bambu kağıt havlu yüz dokuz lira. üç katlı arkadaşlar bu. Bambu Piril. Evet, beklenen indirim Şok Market'ten geldi. Piriller yüzde yirmi beş indirimli arkadaşlar. Bulaşık deterjanı ve olmazsa olmaz dört kilogram her evde bulunan Piril yüz otuz dokuz lira arkadaşlar. Bulaşık makinesi tabletlerine söyleyelim. otuz üçlü Fairy tabletimiz iki yüz on iki, ellili Finish Quantum tabletimiz ise iki yüz doksan beş lira arkadaşlar. Kırtasiye T V'den ayrılmayın. Görüşmek üzere.